Selamünaleyküm Kuşçu Camiası. Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Akşamüstü yemlemesi yapalım dedik. İşten geldik. Kuşlarımızın sağlık durumu iyi Allah'a şükür. Yani şöyle bir hayvanlar bir hava alsınlar. Kümes bir hava alsın şöyle. Kümesimiz de böyle. Bir tane yavru vardı, onu merak ediyorum. Ölmüş mü kalmış mı diye, çünkü havalar soğuk. İyi tamam. Yedirmişler. Orada da yumurtalar var. Görünmüyor. Karanlık. Burada bir yavrumuz var. Şöyle yavrumuzu da dışarı bırakayım. Biraz hava alsın. Yürü lan. Yürü hava al. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Şimdi arkadaşlar kuşları eşleyeceğimiz kuşlar vardı. Kümesimiz şu an ufak. Ezan bir bitsin. Ondan sonra şey yaparız. Konuşuruz. Şu yavrudan çok umutluyum. Bakalım ya. Arkadaşlar şu yavrudan umutluyum. İnşallah gönlümüzce olur. Abi. La ilahe illallah. Şimdi iyiyim. Arkadaşlar şimdi herkes şu an kış oldu. Kiminin vakti var, kiminin vakti yok. Kimi kuş uçurabiliyor, kimi uçuramıyor. İşte mecbur e, şimdi bir on beş yirmi gün sonra e, biz erken attık kuşları eşe. Herkes yavruya yavru almak için kuşları eşe atacak. Arkadaşlar kış yavrusu her zaman daha diri oluyor. Çünkü e, bu soğuğa ve bu işte havanın muhalefetine karşı büyüyen hayvan daha dirençli oluyor. Her şeye karşı, hastalıklara karşı da aynı şekilde. Ondan sonra daha böyle sağlıklı oluyor. Zehir gibi oluyor.
Şimdi şu dumanımızı çek bak. Mesela işte yeni başlayan arkadaşlar şimdi bakın mesela şu erkek dumanlının e, ya da çizgili dumanlının yanında bir tane daha donuk böyle bir dumanlı var. Şimdi mesela dikkat ederseniz belini bükmüş. Belini aşağı doğru indirmiş. O kuş yumurta topluyor. Yumurtayı hazırlıyor. Büyük ihtimal ikinciyi büyük ihtimal yumurtlayacak. Bakmadım içeri ama yumurtlamış da olabilir. Veya yumurtaya, yumurtayı ikinci atacaktır. Yumurtladıysa da. Çünkü o geçen gün de yine aynı durumdaydı. Arkadaşlar damızlık kuşlarımızı eğer altında yavru varsa bakın burayı iyi dinleyin. Ben kuşların önünde yem bırakmıyorum. Kuşları nasıl yem bırakırım? Şöyle yem bırakıyorum. Daha doğrusu şöyle yapıyorum, sistemimiz şöyle gidiyor. Ee, şimdi kuşları bir yemleyeceğim arkadaşlar burada. Hayvanlar zaten aç. Bir defa yemlendikleri için hayvanlar aç. Hayvanlar bir yemlensin. Hemen şu an sadece buğday veriyorum. Ama yavrular falan olunca şöyle iyi bir karışık yeme, gold karışığa dönebiliriz. Karışık yemde her yerden almayın. Kuşlarınızda kursak mantarı yapar. Kursak mantarı da hayvanlarınızı eğer erken teşhis yapamazsanız öldürür arkadaşlar. Baştan söyleyeyim. Aferin. Hadi. Şimdi dışarıda yemlemenin birinci mantığı ne? Eğer arkadaşlar kuşlarınızda e, bir sıkıntı varsa, yeme vurmada isteksizlik varsa, işte e, gibi durumlar yaşanmışsa, he, dışarıda yemediğiniz zaman bu şekilde tak diye görüyorsunuz onu. Mesela o yavru mesela hafiften bana şey geldi. Daha yemeği vurmuyor ama e, yediriyorlar ama yine de yemeği atması lazım. Hafiften böyle bana durgun geldi. Ona bir bakmam lazım. Ondan sonra arkadaşlar birinci dışarıda yememizin en aldığımız güzel taraflarından biri bunu görmemiz. İkinci olayda şimdi kuşları yemliyorum arkadaşlar. Yavrusu olan gidecek, yavrusuna kusacak. Yavrusu olmayan da kendini doyuracak, suyunu içecek, yerine çekecek. Yavrusu olan kuşlara ne yapacağız? Yani damızlık dediğimiz yavrusu olan altında kuşlarımıza ne yapacağız arkadaşlar? Ondan bahsedeyim. Hayvan yem yediği zaman şöyle ki yem yediği zaman direkt otomatik olarak yani bu annelik veya babalığın verdiği içgüdüyle yavrusuna kusmaya gidiyor. İşte biz orada e, yavruyu kustuktan sonraki takviyeyi bölümlerine koyuyorum arkadaşlar. Bir daha yere atmıyorum. Hepsinin ayrı bölümleri var. Bölümlerine koyuyorum. Çünkü neden? Hayvan kendine ihtiyacını da oradan yiyebiliyor. Kendini karnını da oradan duyuyor. Veya işte ee, tekrar gidip oradan biraz daha yiyip tekrar kusabiliyor. Ama yine kendi ihtiyacını da karşılıyor. Eğer ki diğer türlü olursa Hayvan belli bir süreden sonra hayvanın, yani dişi ve erkeğin, ana ve babanın zayıfladığını göreceksiniz arkadaşlar. Eğer diğer türlü sadece böyle yem dışarıda yemesem e, dişi ve erkeğin zayıfladığını göreceksiniz anne ve babanın. He, bazıları da içeride yanına yem koyuyor. Bilmiyorum, herkesin ayrı bir tarzı var ama benim tarzım böyle arkadaşlar ve böyle de çok güzel yavru büyütüyorum. Yani hayvan ilk önce gidecek, yiyecek, sonra gidecek, kusacak. Ondan sonra ikinci ikinci şeyini, e, ikinci yemini de kendine ayıracak, kendine bırakacak. Böyle olursa fayda sağlarsınız. Damızlık kuşlarının beslenmesini e, ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Herkesin yoğurt yiyişi de farklı. O yüzden de e, kimseye de hani siz de böyle yapın falan diyemem. Ben yaptığım tarzı söylüyorum. Şimdi bunun arasında zaten e, yukarı gidecek, bizim diğer kümesimize gidecek kuşlar da var. O yüzden şu an işte şöyle kafamıza göre aslında hepsinin eşleri belli. Tam da eşleme yapmadım. Sadece bölümler dolu. Diğerleri kalabalık olduğu için eşlemedim. Yani durumlar böyle arkadaşlar. Ee, dediğim gibi damızlıkları beslerken dışarıda besleyin veya içeride besleyin. Yani bu illaki böyle bir yeriniz olmayabilir. Çıkaracak yeriniz içeride yem, yem şeyine koyun. Hayvanlar yesinler. Sonra gitsinler kusunlar. Sonra biraz daha ilave edin. Yavrusu olan hayvan gelip yer zaten. Onu da kendine takviye yapar. Ee, ya da mesela bu kustuktan sonra biraz karışık verirsiniz. Karışık da kusar sonra ufak da biraz daha karışık verirsiniz. Ya üçüncü sefer yaparsınız. O da çok faydalıdır. Ee, durumlar böyle arkadaşlar. İşte herkese Allah'a emanet olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Eğer bir sıkıntısı olan da bir derdi olan da bize WhatsApp'tan yazsın. Veya işte işte yorumlara bakıyoruz. Oradan yazabilir. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.